Emirciğim, dalgaları biz kaça ayırıyorduk?
2'nin karesi.
Ne? <laughs> Harikasın. 2'nin karesini ayırıyoruz biz dalgaları. Taşıdığı enerjiye göre ve titreşim doğrultusuna göre. Taşıdığı enerjiye göre olan dalgaları da kendi içerisinde ikiye ayırıyorduk. Bir mekanik dalga, bir de elektromanyetik dalgaydı. Peki mekanik dalgaların özellikleri nelerdi?
Yayılması için maddesel ortama ihtiyaç duyuyorlar.
Maddesel ortam olmasa yayılmazlar.
Yok, yayılmaz.
Çok güzel. Kimlerdi?
Ses, su, dalga, yay.
Yer ve <laughs> deprem dalgasıydı. Yer, su, ses ve deprem dalgasıydı. Peki elektromanyetik dalgalar.
Onlar işte radyo, mikro, kızılötesi, ondan sonra görünür ışık, mor ötesi, X ve gamma diye.
Evet.
Bunların yayılması için maddesel ortama gerek yok. Bunlar uzayda her yerde yayılıyor bunlar.
Yani boşlukta da yayılırlar mı peki?
Evet.
Güzel. Ve titreşim doğrultusuna göre de ikiye ayırıyorduk değil mi?
Evet.
Enine dalga ve boyuna dalga.
Boyuna dalga.
Ben enine dalganın tanımını yıllarca oturtamadım. Ne diyordu kitap bize? Yayılma doğrultusuyla titreşim doğrultusu birbirine dik olan dalgadır diyordu.
Şimdi bu ne demek?
Evet, şimdi bu ne demek? Bize mesela ABC bir dalga üzerinde ABC noktalarını verecekler ve bu dalganın atıyorum sağa doğru ilerlediğini söyleyecek bize. Biz de ne yapacaktık? Bu dalganın aynısından sağ tarafa doğru deseni çizecektik.
Evet.
Yeni çizdiğimiz dalgaya bu noktalarla ne yapacaktık? Birleştirecektik.
Hı hı.
Bu durumda A noktasının titreşim yönü aşağı, B yukarıya, C de aşağı doğru çıktı. Değil mi? İşte sana burada titreşim aşağı yukarı, yayılmada sağa sola.
Sağ sola.
Diklik buradan geliyor.
Ha, o zaman bu enine.
Evet Emir'cim, seni çok sevdiğim için elektromanyetik dalga ve enine dalganın E'sini kalp içine aldım. Tüm enine dalgaları örnek, tüm elektromanyetik dalgalar. Bunu unutmuyoruz.
Hı hı.
Boyuna dalgada yayılma doğrultusuyla titreşim doğrultusu birbirine paralel olan dalgaydı.
Paralel.
Unutmuyoruz. Ses dalgası %100 boyuna dalgadır.
Boyuna.
Bunun dışında kalan yer, su ve deprem dalgaları hem enine hem de boyuna dalgalarımızdı.